Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk önce 22 aboneyiz. Gördüğünüz gibi 22. Çok iyi. Herkes abone oluyor. Hepinize teşekkürler. Evet, başka videolarıma şunu kaç kere izlemişsiniz lan? 783. Abartmayın oğlum. Bir de şunu. Şu görüntüler alanları işaretliyorum. Bakın işaretliyorum görüntüleme bayağı alanları. Şu an bayağı işaretliyorum. Ha, burada hepsi görünmüyor, bir dakika. Şunu gösterdim. Evet. Şu biraz fazla gibi ama yine de az şu 47. Evet. Bu en fazlası. YouTube benim kanalımda en fazlası. Arkadaşlar yanlışlıkla kameramı kapattım. Bakın şu 1B. Bu 156. Bayağı görüntüler alıyor. Şu 79 biraz çok. Bu 372. Yani bayağı görüntüleme alıyor arkadaşlar. Şimdi 434. Hele dışarıda çektiğimiz video bayağı izleniyor. Bir daha çekeceğiz dışarıda. Bir de şu. İlk shorts'um 771. Hepinize görüşürüz.